Ay, ay abi neredesin? Of. Bu kim?
Merhaba Ayberk, ben tırcıların patronuyum, beni hatırladın mı? Bak bana sana bir
Hayır demiyorum.
Sesini sesini bak. Bak öldü.
Aa.
Gel bak. Nereye gitti bu?
Ne? Ahmet. Ne?
Karakterini istiyorsun. Bak ben
Evet.
Bak yardım olmuşsun, görüyor musun orada? Abim şu an
Abi
evde biraz evin arkadaşları
Neyse
bir şey unuttum ben. Bu ne? Ne yapıyorsun oradan? Çık. Bak gelirim yanına ha.
Şey yapıyorum. Hayır hayır. Dokunuyorum böyle. Böyle dokunuyorum şeylere.
Sen şimdi oraları kırarsın, ben şöyle.
Ya. Tamam daha yapmayacağım.
Bak oğlum bak, bir daha ben sana ne dedim, yapmayacaksın demedim mi? Buradan asla kaçamazsın. Dur şöyle şöyle yapalım. Benimle aramızda.
Of. Şu da kapattı şeyi. Şuradan kaçabilir.
Oradan kaçamazsın Ayberk, seni izliyorum. Hareket.
Ana yasak var.
Orasında yatabilirsin. Orası çok rahat kesinlikle. Kesinlikle altından diken çıkmıyor orası. Kim demiş ya? Değil mi Ayberk? <laughs>
Aa! Lan götüm batıyor lan, götüm batıyor lan. Götüme battı lan.
Ay. Patron gelir misin, yemeğin hazır. Tamam geliyorum hamsi, bekle. Sen nasıl kaçacağını sanıyorsun? Bak orayı kırdığını görebiliyorum. Çünkü ben kimim? Tırcıların başkanıyım.
Yo beni şu an göremiyorsun. Kamerayı kırırım ki. Dur. Kırıyorum ki.
Neden kameraları kırıyorsun lan? Bekle ben geliyorum oraya. Seni de öldürürüm.
Ondan bende de var ki.
Ondan sonra da neyse geliyorum yanına. Sana patates kızartması getiririm.
Tamam. Patates kızartması getir bana.
Ah koydum.
Hani nerede?
Yerde yersin. Hadi bay bay. Hadi gideyim de hamsi.
Vermemişsin ki patates. Ha vermişsin. Dur.
Hey hey hey. Kaçıyor. Nereye kaçacaksın? Nereye kadar kaçabiliyorsun?
<laughs>
Ne kadar kaçabilirsin?
Seni polise söyleyeceğim.
Kimsin de beni polise söylüyorsun?
Polis abiler durun.
Polisler...
Beni buradan çıkart.
Hayır. Seni buradan çıkartamam. <laughs> Sizin evlerinizi patlattım.
Hayır.
Gel.
Çıkartacaksın bizi.
Gel ve sizin evlerinizi bak bununla patlattım. Elimdekini görüyor musun?
Nasıl çıkayım buradan? Nasıl geleyim ha?
Seni şimdi çıkartıyorum, bekle. Evine gidip bak. Sonra beni öldürmeye gelince zaten seni buraya geri hapsedeceğim.
Lan niye elimle kırıyorsun?
Baltam yok.
Ya o zaman kazmayla kır.
Abinin evini de patlattık. Bekle lan, kazmayla kırmak daha mantıklı geldi. Ha, kazmam burada. Onu ver bana bir tane bir şeyini ver.
Olsun olsun.
Neyse gel hadi beni takip et.
Bu ne lan, ben inemiyorum.
İnsene.
İnemiyorum.
Ya bak ben seni indiririm. İn şuraya, kırma blok. Lan blok kırma oğlum. Blok ne?
Ya ben böyle iniyorum.
Ya adam ne var seni?
<laughs> Ya inemiyorum. İçime girme da.
Gel hadi.
Lan ben niye kaldım?
Kapıyı kapat lan diyor, yan yatıyor. Gelsene. Kapıyı kapattım, ceyran yapıyor. Gel.
Ya.
Gel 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 gel. Ram pa pa pa.
Dur.
Ram pa pa pam ram ram pam pa pam.
Lan.
Oğlum elma ağaçlar neden patlattı bunları ya?
Elmaslarımı ver benim.
Elmaslarını git orada bak. Anam. Lan yolu da patlatmışlar.
Lan ne yol?
Bak yola bak.
Ya bu ne ya? Ne yaptın ya? Lan. Ya buraya ne yaptın? Nasıl düzelttin lan?
Aha benim özel güçlerim var oğlum, sen ne anlıyorsun?
Az önce de uçuyordun.
Evet bak benim dedim sana özel güçlerim var.
Bir daha uçsana.
Uçayım mı?
Uç.
Uçayım mı?
Uç.
Uçuyorum. Bak uçabilirim ben.
Kap git şimdi.
Gördün mü benim özel güçlerimi?
Şurada kalır mısın?
Burada mı?
Evet.
Tamam hadi bay bay. Lan bu ev niye patlamış lan?
<laughs>
Adamlar TNT'yi biraz fazla kaçırmış. Anam bak sen kime vuruyorsun?
Erkayım.
Hayırdır lan sen? Ben...
Ya ben elmaslarımı aldın değil mi?
Evet hepsini aldım.
Versene.
Niye veriyorum? Ben tırcı değil miyim abiciğim?
Sen benim ekibimdeki bir arkadaşımı öldürdün. Ben de sizden intikam alıyorum işte.
Biz de sizden intikam alıyoruz.
Git şuradan.
Ya
Git şuradan. Hadi hapishaneye geri gidiyoruz hadi.
bir şey diyebilir miyim?
Hı.
Siz osuruksunuz.
Sen bana osuruk mu dedin?
<laughs> Evet.
Sen kimsin de bana osuruk diyor?
Benim sana ne?
Sen kimsin oğlum?
Ben Ayberk'im lan. Bak çıkartacağım şimdi o gerçek şeyimi göreceksin.
Senin mi gerçek şeyin? Ha bak niye oraya şey blok koyuyor?
<laughs>
Elinde bak zümrüt bloğu verdim sana, bak onu ye. Bari şu elmasları da kayayım. Etle bile beni etle dövüyor ya. Sen kimsin de beni etle dövüyor? Hayırdır?
Rahat, bana hiçbir şey olmaz. Vur bana bir şey olmaz.
Rahat ol baba, hiçbir şey olmaz.
Aa, bir şey düştü. Ben yere düştü senin yüzünden.
Zırhın kırılmış lan altı ayakkabın.
Ya dur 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 dur. Ne yapıyorsun? Ne oluyor bana? Senin günahını alacağım. Zırhımı alıp geliyorum. <laughs> Hazırım, geliyorum şimdi. Sende de aynı şey varsa bende de vardır. Geliyorum. Kapıdasın, görebiliyorum.
Selamun aleyküm abi. Abi çay versene ya.
Şok veririm. Sen ne yapıyorsun bana?
Ne yapıyorum ben sana? Dur.
Hiçbir şey yok orada.
Rahat ol.
Öyle olursun işte. Kapıyı kilitleyip dıt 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 dıt. Ezik. Tamam dur. Camı kırma. Yeter ki camı kırma. Camı kırma. Bak çocuk.
Tamam abi vurma abi, vurma abi, vurma. Özür dilerim.
Bak sen göreceksin lan. Dur. Dur.
Bak elimde ne var?
Hayır yapma onu.
Bana vurduğun an, bana vurduğun an bak elimde çakmak var.
Tamam dur.
Uzaklaş. Çakarım bak, çakıyorum.
Hayır.
Bak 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 çakarım he. Dur yanlış. Dur.
Ya bu ne? Osurdu mu lan? Ne kadar kötü koktu. Çok kötü koktu osuruklu.
Yeter bak şimdi çakacağım.